Akıl gidip gelir ekselansları, beste kanaması ve rap seansları, ölü ilham perileri mezarları, yer altında fink atıyor aslanım. Dilek ağaçlarıma bel bağladım, rüyalarıma uzanır sivri dalları, kabuslarıma aşı olmasında olmaz isteğin kademe fazlası. Şart ustalık bu şaşı yolda çift baskı, minimal açıda yolu kapatacak acılara kadeh kaldır insin aşağı. Ereksiyonu başlar mı yarın sabahı? Belki öğleni, belki akşamı, belki hafta, belki ayları. Yok daha neler bu uyuşan kafayı yumuşatma gösterisi safsatalı. Restim vardı varlığıma ters tepsi apse tolerans pestilim çıkar. Duman farz gibi bu zehirle gelişen hayallere sigara bir peşlik et bu tarz. Ruh ikizleri posteri göz kapak ardında hep aynı gösteri. Beyin bunun farkına varan özveri çöz beni trek köz gibi parlar yanar hislerim. Ama ölmez yarısı kabuk bağlar kabuğuna çekilen hayattan kelamlar ne lafları uyku moduna yatırdı dünya beni de ve seni de yutar. Nerede ülkeleri sallayan sanatlar yenilere kucak açıp eskiyi çürütür lan körlere gözlük mü var? Önlük giyip arkasına bakamayan amaçlar. Hırsım artım. Kırsın varsın tüm kemikleri, iliklere işleyenleri keşfetmek adına çarpsın, tayini çıkarsa menzilim uzasın, gün doğmasın bu kez düşük yapsın. Sabit fikre tasalanan alimlik bir cevher, posa bilinçaltı ömrü zehir, törpüledim çıtamı hedefim ha yüksek değil bebeğim hep. Gıdıkla bu çeneyi gerçeği gülsün, boz heykelimi yine yerleri öpsün, bardağın dolu yüzü parçalı tortu, dökülmüyor içimi sarsa da korku. Yetim benzim üç buçuk atar, artısında sonsuza dek akli dengede duramamak var. Sırıtmak ilacın bestesi kendini savunan hantal. Uygulamacı değil akıl günahkarı ve de bu patikanın taşlı bestesi. Ciğerim sıvazla karlı şartları, öksür suratına şerbet hangisi? Benzin mat ve de kart, hizaya tosta pençem içerikte çakar. Hop karalı yarayı kestir esti peslan, faça bastı çizgilere yazmalı destan. Eklemlerimi açıveren track benim ve farkı yok erken öten horozdan. Yarımın kabuğuna çekilsem de elim kamburuyla sayfaları bodoslar. Ben dil dökerim kimse süpürmez, kahvemin tadına bak kolay köpürmez. Ağır başlı olup kafası yerli sıvışır her daim sorma iflah olmaz. Bir de öldürdüğüm vaktin cesetlerine bedduadan oluşan ucuz romanlar, başrol iblis kumandan, ellerim geçilmiyor ki dumandan hey. Hırsım artım. Kırsın varsın tüm kemikleri, iliklere işlenenleri keşfetmek adına çarpsın, tayini çıkarsa menzilim uzasın, gün doğmasın bu kez düşük yapsın. Bilinçaltı. Bir çift tartı, basbayağı, basar ağrılar, ağır başlı ziyanlar bana hafif kaçar, reenkarnesi sıfır dolu kiminin, yenik başlayanlara da selamlar.